Bir gün Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem mescidin önünde otururken bir adam devesini salıverip mescide girdi. Bunun üzerine Efendimiz adama dönerek şöyle buyurdu. Deveni bağla, sonra Allah'a tevekkül et. Bu öğüt tevekkülün anlamını en güzel şekilde anlatır. Tevekkül sadece dua edip beklemek değil, elimizden geleni yaptıktan sonra sonucu Allah'a bırakmaktır. Hayatta zorluklar ve belirsizliklerle karşılaşabiliriz. Ama bilmeliyiz ki Allah'ın planı her zaman en hayırlısıdır. Zorluk anında dualarımıza sıkı sıkıya sarılmalı, elimizden geleni yaptıktan sonra kalbimizi huzurla doldurmalıyız. Çünkü tevekkül Allah'ın rahmetine ve hikmetine tam bir güvenin adıdır. Bu kıssadan ilham aldıysanız Allah rızası için kanalımıza destek olun. Videolarımızı beğenerek, yorum yaparak ve paylaşarak daha büyük bir aile olmamıza katkıda bulunun. Hep birlikte iyilikte yarışalım ve bu güzel mesajları yayalım.